Herkese tekrardan merhaba. Videomuza hoş geldiniz. Attığım önceki videolarda Blackpink'in Ağustos ayında geri dönüş yapacağını, Y G'nin resmi olarak açıkladığını sizlere söylemiştim. Blink'lerin tümü yeni şarkının ismini, konseptini, kızların tarzını merak ediyor ve yeni şarkının çıkmasını iple çekiyor. Blackpink'in bu iki yıl uzun süreden sonra olağanüstü bir şarkı çıkaracakları tahmin ediliyor. Ve Blinkler yeni şarkının ismi hakkında birçok tahmin yapmışlar. Yaptıkları mantıklı bir varsayıma göre Blackpink kelimesindeki her harf bir şarkı ismi geliyormuş ve bir harf eksik kalmış. Söylediklerimden anlamayanlar için size o videoyu göstereceğim. Videoda gördüğünüz gibi çok mantıklı bir varsayım yapılmış ve yeni şarkının baş harfinin N harfi olma ihtimali çok yüksek. Blinkler iki yıldır şarkıyı bekleye bekleye şarkının ilk harfini bile bulmuşlar. Helal olsun valla. Ki bence baş harfi N harfi olan bir şarkı da yapmaları gerek. Çünkü grup isminin tüm harfleriyle şarkıları var. Ama N harfi eksik. Yani bir bulmacanın kayıp bir parçası gibi bir şey olmuş. Her neyse, sizin konu hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum ve eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.